Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir kez daha kanal ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi sizlerle birlikte kelime eşleştirme, kelime bulmaca ve kelime testi yapacağız. Arkadaşlar, tabii ki de bunları ben 5. sınıf üzerinden yapıyorum. Henüz 5. sınıfım çünkü. İlerledikçe 6. sınıfta, 7. sınıfta kanalım kapanmazsa yine devam ederiz. Şimdi arkadaşlar, kelime eşleştirmeden başlayacağız. Kelime bulmaca ve kelime testi yapacağız. Konu sözcüklerine de belki geçeriz. Şimdi kelime eşleştirmeceden başlayalım. Arkadaşlar, bu arada ben şu an bu videomu
Takipçilerin için saçını kel yapar mısın?
bunu arkadaşlar şu an birinci ünite üzerinden yapıyorum. İleride diğer videolarda bu aynı uygulama üzerinden ikinci, üçüncü, dördüncü, yani son üniteye kadar, 10. üniteye kadar devam edeceğiz. Arkadaşlar, bu arada bu kullandığım uygulamanın linki açıklama kısmında var. Şimdi başlıyoruz. Geography, bunu okuyamıyorum. Bu arkadaşlar coğrafyaydı ama coğrafyayı bulabilecek miyim? Aa, bulamadım. Nerede ya? Heh, burada. Evet arkadaşlar, siz de buluyorsanız bana yorumlarda yazabilirsiniz, senden önce buldum falan diye. Tabii yorumlar açıksa. Neyse devam edelim. Age, yaş, böyle yanında <laughs> gördüğüm için hemen onu aldım. See you, görüşürüz demek. Bunu da hemen aldım arkadaşlar. Deney yapmak, doing experiments. Okuyamadım bugün. Ne yapalım? Nice to meet you. Olsun, Almanca'ya bastım ya. Neyse, German. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum da. Sınıf arkadaşı da şöyle en aşağıda olan classmate. How old? How old, kaç yaşında? Bir şeyde iyi olmak. Onu şu an biraz bırakayım, bilmiyorum şu an. How is it going? Nasıl gidiyor? Violin, keman. Dislike, sevmemek. Timetable, program, ders programı aslında ama neyse, burada how are you? Nasılsın? Spanish, İspanyolca. Very well, çok iyi. Am, is, are, good at de bir şeyde iyi olmakmış.
Evet arkadaşlar, kelime eşleştirmece bölümümüzü bitirdik ve arkada böyle bir paraşütte uçan adamın görseli çıktı arkada. Şimdi arkadaşlar kelime bulmaca var sanırım. Arkadaşlar, sırada kelime bulmaca varmış ve arkadaşlar kelime bulmacayı da üstte yazan 5. sınıf 1. ünite Hello ünitesinden yapıyoruz yine. Şimdi başlayalım. Gitar, guitar. Bunu biz ilkokulda da öğrenmiştik aslında ama neyse, buraya da koymuşlar. Müzik, müzik. Başka ne var? Sevmek, like. Direkt düz koyulmuş bu. Coğrafya, geography. Bu G'de. Olmadı ya, yanlış yaptım. C, O, R olacaktı bu. Rap, Hi. Evet. Dil öğrenmek, learn languages. Learn languages. Ha, diller demiyor. Numara, number. Ay, yanlış yaptım. Number. Tekrar aynı şey verdiler. Sanırım bir hata oldu. Number diyelim yine. Çarşamba, on Wednesday. Aslında biz Wednesday diye öğrenmiştik sadece ama bu uygulamada ben video çekmeden önce biraz böyle bir baktım. On Wednesday'miş. Yani bugün değil de daha önce yüklediğimde bakmıştım. On Wednesday olarak kullanılıyormuş. D koymuştuk. E. Evet. Nerede, nereye, where. Ne zaman, when. Nasılsın? How are you? How are you? Soru işareti de koyalım. Salı. On Tuesday. Onu var, evet. On Tuesday. En kolay salı yazılıyor şu an <laughs> İngilizce olarak. Dil öğrenmek, bunu yapmıştık aslında. Tekrar koyuyorlar. Dil öğrenmek, learn languages. Learn languages.
Ages. <clears throat> Numara, number. Bundan sonra aynı şey verirse artık kelime bulmacamızı bitirelim. Hı, tamam. On Saturday. Saturday. <clears throat> Nefret etmek, hate. Sıra arkadaşı. Deskmate oluyor sanırım. Biz bunu öğrenmemiştik ama. <clears throat> Biz classmate'i öğrenmiştik. Şuraya E koymamışız. Desk mate. Dil öğrenmeyi tekrar verdi. Bunu da yapalım. Bundan sonra tekrar yaptığımız bir şey gelirse artık kelime bulmacayı bitireceğim. Learn language. Evet. Aa, yine artık aynı şey verdi. Kelime bulmacayı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda kelime testimizden devam ediyoruz. Which hangiydi? Hızlı yapacağım ben bunu. Biraz hızlı olsun. Tired, yorgun. Hepsi yorgun zaten. Speak, konuşmak. Böyle oklardan hareket ettiriyoruz aşağıdaki kelimelerimizi. Lesson, ders. On Wednesday, çarşamba. Son anda yaptım. How old, kaç yaşında? Surname, soyadı. How many, kaç tane? How are you, nasılsın? Of, kaçtı. 5. sınıfta, at 5th grade. German, Almanca. Alman anlamına da geliyor. On Saturday, cumartesi. At primary school, ilk okulda ama ok basmadı ki. At secondary school, ortaokulda. Ok basmıyor ki. Not bad. E işte fena değil. Language, dil. Science, fen bilgisi. At fifth grade, sixth grade. Friend, arkadaş. Şu an 16 doğrumuz, 3 yanlışımız var. 17 oldu. See you, görüşürüz. Best friend, en iyi arkadaş.
How many languages do you speak? Kaç tane dil biliyorsun? Computer, bilgisayar. Bilişim teknolojileri. ICT. Doing experiments. Experiments. Yine okuyamadım. Goodbye, hoşça kal. I'm ok, iyiyim. Dislike, sevmemek. Very well, çok iyi. Tekrar oynamayacağız arkadaşlar. Kelime testimiz de burada bitti. 3 yanlışımız, 26 doğrumuz var. 3 yanlışta okları hareket ettiremedim. Ya elim kaydı ya da uygulamada bir sorun oldu, bilmiyorum. Arkadaşlar, dediğim gibi bu uygulamanın linki açıklama kısmında var. Gidip oynayabilirsiniz. Bence çok zevkli bir uygulama. Ben de kendim araştırarak buldum. Neyse arkadaşlar, videomuz sona erdi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Goodbye.